Aynı maddeden yapılmış X ve Y düzgün prizmalarının yere uyguladıkları basınç kuvvetleri F ve 2F'tir. Basınç kuvvetimiz F, Y'nin ise 2F. Ki bu durumda basınç kuvveti aslında cisimlerin ağırlığı anlamına geliyor. Yüksekliklerde 2H ve 3H verilmiş. Buna göre taban alanları oranı sorulmaktadır. Öncelikle cisimlerimiz, katı cisimlerimiz düzgün ise katı cisminin basıncı, genel basınç formülümüz kuvvet bölü alan olmak üzere işlemini açarsak düzgün şekilli olan cisimler için HDG bağıntısı çıkar. Katı cisim eğer kesit alanı genişleyip daralmayan düzgün bir katı cisim ise katı cismin basıncı HDG bağıntısıyla bulunur. Bu iki cisim aynı maddeden yapılmış, öz kütlelerimiz eşit. Yerçekim ivmesi eşit. Bu durumda yükseklikle basınç orantılıdır. Yani X'in yere yaptığı basınç 2P iken 2H yüksekliğe karşılık Y'ninki ise 3P'dir. Bizden alan sorulmaktadır. Şimdi alan için işlemimizi yapalım. 2P basıncı F kuvvetini taban alanı eksi X'e bölerek bulduk. Yani buradan eksi Sx alanı F bölü 2P çıkacaktır. İkinci şekilde ise 3P basınç olması isteniyor. 3P basıncımız eşittir 2F kuvvetimiz bölü taban alanı SY. Yani SY alanı da buradan 2 tane F bölü 3 tane B. SX ve SY alanlarını böldüğümüzde yani F bölü 2P'yi bölersek 2F bölü 3P'ye işlemi tamamlayalım. F bölü 2 tane P çarpı paydayı ters çevirip çarpıyoruz. 3P bölü 2 tane F. Harflerimiz burada sadeleşecek. F'ler ve P'ler sadeleşecek. Yukarıda yalnızca 3 kaldı. Payda da 2 ve 2 olmak üzere 4 kaldı. Oran 3 bölü 4 olur.